İyi günler efendim. Bugün yirmi iki Ekim Salı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üzerinde duracağım ilk ve en önemli konulardan birisi, gündem maddelerinden birisi olan Kral üçüncü Charles'ın Avustralya ziyareti. Bu ziyaret hakkında size daha önce kısa bir bilgilendirme yapmıştım. Uzun yıllardan sonra, on yılı aşkın bir süreden sonra Kral, e, ki daha önce Kraliçe Elizabeth gitmişti, e, ilk kez böyle bir Avustralya ziyareti var. Ve Avustralya'nın Cumhuriyet tartışmalarını da yeniden gündeme getiren bir dönemde yapılıyor bu. E, Kral İngiltere'de, e, İngiltere'den ayrıldı, Avustralya'ya gitti, Sydney'den, Sydney'den Canberra'ya geçti ve ziyaretlerini tamamladı. Bu ziyaretler sırasında işte yerli halklar, aborijinlerin dansları vesaire bu tür e, böyle daha çok e, magazin boyutu olan konuların dışında protestolar da yaşandı. Hem Cumhuriyetçiler Avustralya parlamentosu e, dışında protesto ettiler ama uzak tutuldular. Yani e, kraliyet ailesi bundan pek etkilenmedi. Kral ve kraliçe Camilla e, oradaki parlamentodaki e, etkinliğe katıldılar. Ama parlamentoda bir şey daha yaşandı. O da e, bir kendisi de bir yerli olan senatörün sen bizim kralımız değilsin diye bağırması. İşte bizim e, tazminat hakkımız var, tazminat ödeyin, bize özür borçlusunuz, burası sizin ülkeniz değil dedi. Tabii ki güvenlik görevlileri onu e, sessiz sakin bir şekilde o ortamdan uzaklaştırdılar. Şimdi e, kral bu ziyaretini tamamladı ama bu cumhuriyet tartışmaları konusunu da bir e, biraz daha açayım isterseniz. Avustralya Başbakanı dedi ki e, yani bizim bu konuyu yeniden böyle referandum yapmak gibi gündeme getirme niyetimiz yok. Yani şimdilik böyle bir cumhuriyet tartışmasını daha da alevlendirecek bir sürece girilmedi. Kral nereye gidecek buradan? Kral Samoa'ya gidecek. Samoa'da çünkü İngiliz Milletler Topluluğu zirvesi var. Ee, Birleşik Krallık Başbakanı Keir Starmer da oraya gidiyor. Kral da ona katılacak. Ve e, bu zirvede de önemli konulardan birisi yine e, daha önce İngiliz sömürgesi olmuş e, yerlerin buranın buraların halklarına e, Özür beyan edilmesi ve yine tazminat konuları. E, Keir Starmer daha giderken gündemimizde özür veya işte bir tazminat yok dedi. Zaten İngiltere'nin böyle bir tazminat vermesi de mümkün değil. Ee, yani İngiltere bütün mal varlığını harcasa bu tür e, tazminatlara yetişemez. Sadece Hindistan'a bile böyle bir tazminat ödemeye kalksa mevcut mal varlıkları yetmez diye basında çeşitli yorumlar yapılıyor. Ama böyle bir şey gündemde yok efendim. Şimdi e, ilginç olan bir boyut daha var, onu da söyleyeyim. Bu Karayipler'den, yani işte özellikle köle ticareti e, bakımından da İngiltere'ye yöneltilen suçlamalar var. Bu e, özür istenen konulardan birisi de bu. Ama asıl ilginç olan şu ki İngiltere'nin, Birleşik Krallığın şimdiki Dışişleri Bakanı da böyle Karayipler'den bir e, kölenin e, soyundan e, David Lammy. David Lammy geçmişte daha bakan olmadan önce sıradan bir milletvekiliyken işte bizden özür dilenmeli, e, bize tazminat ödenmeli vesaire diyordu. Ama şimdi şartlar değişti. Artık e, bunları e, böyle yüksek sesle veya kısık sesle dile getirmiyor. Mevcut konumu buna izin vermiyor efendim. Avustralya ve e, Samoa'da yapılacak olan bu İngiliz Milletler Topluluğu zirvesi dolayısıyla sizlere e, bu konuları özellikle anlattım. E, Avustralya'da benim de dört yılım geçti. Hatta kızım Canberra'da doğdu. Orada büyükelçilik müsteşarıydım. Böyle evimizin bulunduğu sokağa kadar gelen kanguruları hatırlarım. Yine ufuk çizgisine kadar uzanan sapsarı kanola tarlalarını. Keza e, böyle hektarlarca büyüklükte bağları veya e, ağaçlara tünemiş rengarenk kuşları. Hatta o zamanlar sorarlardı nasıl bir yer diye. Avustralya bugünkü kadar da bilinmiyordu o yıllarda. E, ben de öbür dünya kadar uzak ve ama cennet kadar da güzel bir yer derdim. E, sıcakkanlı insanlardı o dönemlerde. E, Avustralya'daki ırkçı hareketlerin bile Türklere yönelen bir yanı yoktu. O zaman onların en büyük korkuları daha çok bu Asya ırklarına ve birinci derecede Çin'e karşıydı. Ve onların öcüleri de böyle e, daha çok o e, uzak doğu çağrışımları yapan e, bir özellik taşırdı. E, Kral üçüncü Charles Savaş Müzesi'ne de gitti. O savaş müzesinde e, bize de çok saygı gösterir Avustralyalılar. Avustralyalılarla bizim Çanakkale'den kaynaklanan ve savaştan sonra dostluğa dönüşen e, bir e, ilişkimiz var. E, onun için oralara gitmesi hem eski anılarımı canlandırdı, hem Türkiye-Avustralya ilişkileri ve işte Anzak Günü gibi konuları tekrar yani eski anılarla birlikte ben de sizlerle bu videoyu paylaşırken tazelemiş oldum efendim. Bir başka konu, tabii Orta Doğu'dan uzaklaşamıyoruz. İşte muazzam bir çatışma sürüyor hem Lübnan'da hem Gazze'de. Birleşmiş Milletler'in tepkileri var. Yine yardımlar konusunda çağrılar var. Ateşkes için Blinken'ın tekrar bölgeye geldiği Amerikan Dışişleri Bakanı görülüyor. Ama bugünden yarına da pek öyle bir ateşkes ihtimali de görülmüyor. Ee, Lübnan'da özellikle bir mali kurumu, e, El Kardel Hasan diye bilinen bir mali kurumu vurması aslında kırmızı çizgilerin artık hiçbir alanda kalmadığını da gösteriyor. İsrail tarafından vuruldu. Ee, yine karşılıklı olarak işte Hizbullah'ın istihbarat karargahı veya İsrail'in çeşitli istihbarat üslerinin vurulduğunu görüyoruz. E, bu buradaki yoğun çatışmalar e, sürüyor. Şeyin de e, bu, onu da atlamayayım. Yahya Sinvar'dan sonra yeni bir isim seçilmedi Hamas lideri olarak. Hamas'ın fiilen lideri durumunda olan Halit Meşal de e, Yahya Sinvar e, fırtınası ya da kasırgası diye yeni bir açıklama yaptı. Bu mücadelenin e, süreceğini söyledi. Halit Meşal siyasi büro başkanlığı yapmıştı daha önce uzun yıllar. E, aslında kendisi de bugün Ürdün sınırları içerisinde kalmış olan yine e, bir Filistin e, Filistin genel anlamda Filistin doğumlu. E, daha sonra ailesi Kuveyt'e gitmiş ve orada e, Müslüman kardeşlere olan ilgisi erken yaşlarda başlamış ve e, Halit Meşal daha sonra Hamas'ın kurucular arasında yer almış bir isim. Şu anda fiilen e, görevdeki lider o gibi görünüyor. Ama Yahya Sinvar seçilmeden önce de o fiilen bunu üstlenmişti. Dolayısıyla Hamas'ın yeni lideri kim olacak, olmayacak o da henüz belirginlik kazanmış değil efendim. Bugünlük de burada duruyorum. Bir dahaki videoda başka konu veya konularla görüşmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum.